The man silently wiped the gun barrel. He was the range's handyman, enduring countless scornful looks and ridicule. But no one knew that he was once a legendary sniper codenamed Gun King, who had set a world record for a four thousand meter kill just a year ago. Bearing the immense trauma of his fallen comrades, he vowed to retire from the world of firearms and live in anonymity. But now, a crisis concerning the range's very survival was shattering his calm facade. This shooting range was run by Jane, the daughter of his fallen comrade Lewis. Today, a big shot would arrive: national team coach Chris Redford. With his investment, the near-bankrupt shooting range could be revived. Inside the club, Alex, the self-proclaimed professional player and captain, looked down on Carl, the handyman. He and the other team members believed that Carl, who only knew how to sweep and clean guns, was unworthy of being at such an important demonstration. Jane overruled everyone's objections and insisted that Carl stay. She unconditionally trusted this taciturn man. Alex showed off his marksmanship to Radford, raising his rifle and firing several shots with impressive accuracy. He glanced smugly at Carl, preparing to fire again. But this time, the gun jammed. Embarrassed in public, he angrily threw the gun to Carl, ordering the handyman to fix it. Amidst the laughter of the crowd, Carl took the gun. Without using any tools, his hands moved like phantoms, fixing the problem in seconds. He even casually removed the scope. Alex, convinced he was faking it, forced him to shoot the sightless gun, wanting to thoroughly humiliate him. Carl remained silent. He raised the gun, his stance textbook perfect. Fifty meters away, three bullets, all hitting the bullseye. The entire arena fell silent. Alex, his face ashen, could only stubbornly insist it was luck. Unbeknownst to him, Radford, who had just arrived, had already discerned the discipline of a top soldier from Carl's gun-holding posture. A real crisis was brewing. Jane's uncle, Matthew, suddenly appeared, maliciously acquiring all the debts of the shooting range and forcing Jane to sell her father's legacy. No sooner had Matthew left than even greater trouble arrived. Jane's gambling ex-husband, Benny, barged in. He demanded gambling debts, using vulgar language, and even began harassing Jane and their daughter, Rebecca. The conflict escalated, and Benny went completely insane. He pulled out a pistol and pressed it against his daughter's head. Jane instantly broke down, raising her gun at her ex-husband, but hesitated to fire for fear of injuring him. At this critical moment, a shot rang out. The bullet didn't hit Benny, but rather struck the trigger guard of his pistol precisely. The immense impact knocked the weapon from his hand. Carl slowly lowered his gun, his eyes icy cold.
Hedefi gördüm.
Ne? Mesafe tam dört bin metre. Çok uzak. İptal edelim.
Ben atışı yapacağım. Rüzgar hafif. üç nokta dört birim yukarı alırsam ve açıyı sıfır nokta yedi birim kaydırırsam...
Carl, mesele rüzgar değil. Sadece tek atış hakkımız var. Kaçırırsan yerimizi açık edersin.
Tek atış, tek isabet.
Aman Allah'ım. Başardın. dört bin metre. Bu yeni dünya rekoru dostum. Sana boşuna silahların kralı demiyorlar. Silahların kralı.
Biliyorsun gösterişli unvanlar için burada değilim. Peki, bu da bittiğine göre şimdi sırada ne var? Ha?
Tüm ömrümü hizmette geçirdim. Üniformamı astığımda sadece atış poligonuna, kızıma, torunuma kavuşmak. Kaçırdığım tüm zamanı telafi etmek istiyorum. Merak etme. Ben de seni özleyeceğim dostum. Carl!
Bugün bir milli kahramanı şereflendiriyoruz. Demokrasimizi savunan bir keskin nişancıyı. Sayısız hayat kurtardı ve düşmanlarımıza korku saldı. Şu anda tarihin en uzun mesafeden nokta atış rekorunu elinde tutuyor. Namı diğer Silahların Kralı. Şimdi Başkan Bradford kahramanımıza şeref madalyasını takdim edecek.
Teşekkürler. Teşekkürler. Lütfen fakat alkışlarınızı kahramanımıza saklayın. Bu onun kamuoyu karşısına ilk kez çıkışı. Karşınızda efsanevi nişancı, silahların kralı.
Tek konuştukları kırdığım rekorlar. Ama kimse seni hatırlamıyor. Bunun için canını veren adam. Bırakıyorum Louis. Yemin ederim silahım bir daha kan dökmeyecek. Bundan sonra aileni canın pahasına koruyacağım. Huzur içinde uyu.
Son dakika haberleri. Şeref madalyasını almasına saniyeler kala silahların kralı ortadan kayboldu.
Carl, şunu benim için tekrar söker misin?
Bugün olmaz ufaklık. Annene mühimmat sayımı yapacağıma söz verdim. Yeni silahları kontrol ettim. Liste masanda.
Teşekkür ederim. İyi iş çıkardın Carl. Bu da ne böyle?
Lanet olası!
Eski kocamın burada ne işi var?
Hadi. Bu berbat poligonda neden bozuk hurdalardan başka bir şey yok?
Beni burada ne arıyorsun?
Ne? Sevgili güzel karıma bir merhaba deyip kızıma birazcık sarılamaz mıyım? Selam Rebecca.
Ya yeter artık, tamam mı? Biz evli değiliz. Yıllar önce boşandık.
Ah, zerre kadar değişmemişsin. Hala tatsızlık çıkaran birisin. Selam bebeğim. Biliyorum babanı özledin. Değil mi?
Sorun yok.
Tıpkı annesi gibi nankör, şımarık, küçük bir velet, değil mi? Heh, şunlara da bakın hele. Daha birkaç yıl önce boşandık ve şimdiden bir tamirciyle mi yaşamaya başladın? Tanrı aşkına standartlarını iyice düşürmüşsün ha?
Carl sadece benim çalışanım. Hepsi bu.
Hı hı.
Ayrıca sana defalarca kez söyledim. Ben senin kumar borçlarını ödeyemem.
Biliyorum sakladığın bir miktar param var. Nafakadan da bu yüzden vazgeçtin. Hadi bakalım artık doğru olanı yap ve benim payımı ver.
Paranı istemiyorum. Çünkü senin gibi bir alçak kızımın yanında istemiyorum.
O zaman bunun bedelini öde. Yoksa her gün buraya gelirim. Hatta güvenlik şikayetinde bulunurum. Polisi musallat ederim. İşte o zaman bu işi bakalım ne kadar daha yapabilirsin. Muhtemelen çok da uzun sürmez.
Benden bir kuruş bile alamayacaksın.
Tamam pekala. Hey Rebecca tatlım. Bundan sonra baban gelip seni her gün okuldan alsa nasıl olur? Böylece baba ve kız daha fazla vakit geçirmiş oluruz değil mi?
Kızıma dokun da ne olacağını gör.
<laughs> Oh Jane bebeğim, anlaşılan sana biraz cesaret gelmiş. Ne yapacaksın? Burada kızının önünde beni mi vuracaksın?
Anne,
Jane, silahını bırak. İstediği bu. Kışkırtmasına izin verme.
Hadi Janie. Biliyorsun ben B sınıfı bir keskin nişancıyım, değil mi? Şu an gözlerinden anlayabiliyorum. O tetiği çekmeyeceksin.
Bundan emin misin?
Pekala. Ben iddia seven bir adamım.
Jane!
Hey dostum, sakın kıpırdama, tamam mı? Olduğun yerde kal.
Anne.
Şimdi dinle ufaklık. Babana paranın nerede olduğunu söyle.
Ben, ben, ben bilmiyorum.
Öyleyse baban sana biraz yardım edecek. Şimdi iyice düşünmeni istiyorum, tamam mı?
Anneme zarar verme.
O zaman bana paranın nerede olduğunu söyle tatlım.
Anne.
Tetiğe mi nişan alıyordun? Nişancılığı çok iyi.
Hadi, sen iyisin. Hey, sorun yok. Yanındayım.
<laughs> Ne? Ne? Az önce beni vurmaya mı çalıştın? Peki sana bir haberim var ahbap. Kahretsin ki ıskaladın.
Seni vurmak isteseydim çoktan ölmüş olurdum.
Beni korkuttuğunu mu sanıyorsun? Buradaki herkes benim B sınıfı bir nişancı olduğumu biliyor. Zerre kadar korkutmuyorsun beni.
Gitmen için ne yapmamız lazım?
Bunu eski usulle yapalım. Şu silahı görüyor musun? Sana bir sök çıkar düellosu teklif ediyorum. Bu silahı ilk söküp takıp ateş eden kazanır, anladın mı dostum? Sen kazanırsan ben giderim. Ben kazanırsam tetiği çektiğim parmağını kesersin.
Anlaştık.
Hayır, hayır Carl, sen, sen yapamazsın. O profesyonel.
Öyleyse bana sadece parayı ver Jane. Yapman gereken tek şey bu.
Sorun yok anne. Carl bunu yapabilir.
Kurallar basit. Önce sök, sonra da tak. İlk ateş eden kazanır.
Hazır ol. Hazır.
Başla. Şimdiden geri mi kaldın ha? Lanet olsun.
Şarjörün dahi. Yani diyorsun ki o silah dolu mu?
Kaybettin.
Bu mümkün değil, tamam mı? Ben B sınıfı bir nişancıyım. Sense lanet bir tamircisin.
Bu hareketi biliyorum. Bunu bana babam öğretmişti. Nereden biliyor peki?
Carl, çok havalısın, kahramanımsın.
Biliyor musun? Bıktım artık senden velet.
Sakın aklından bile geçirme.
Ah, ah, lanet olsun, bu iş daha bitmedi.
Hey, şimdi aç kulaklarını, beni dinle. Onlara bir daha dokunursan üstüne bir kabus gibi çökerim. Tekrar ve tekrar bitirmem için yalvarana kadar.
Ah, onlardan uzak durmamı mı istiyorsun? Tamam, bir daha yanlarına bile yaklaşmam asla. Defol git benden, uzak dur. Seni ucube.
Hey, sen yaralandın mı?
Carl, harikasın.
Aman tanrım, ben sen burada olmasaydın ne olurdu düşünmek bile istemiyorum.
Kanamam var.
Aa, e, e, iyiyim. Gerçekten bir şeyim yok, sorun değil.
Sana bir yara bandı getireyim.
Teşekkür ederim. Hey tatlım. Hadi sen içeri geç. Carl annenle ilgilenir.
Tamam.
Tamam, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
<laughs> Tamam.
O kadar da kötü değil.
Güzel. Baksana. Benden sakladığın bir şey mi var? Şey, sadece ben...
Jane. Bay Redford geliyor. O Chris Redford, milli atış takımı koçu.
Hadi kaptan, onu etkileme şansın geldi.
Bahsettiğimiz kişi Chris Redford. A sınıfı bir nişancı. Onun seviyesinde dünyada sadece yüz kişi var. Bu kadar iyi olmayı hayal edebiliyor musun?
Her zaman senden daha iyisi vardır. Ama tüm bu seçkin nişancılar arasında silahların kralından daha iyisini bulamazsın. O dünyanın en iyisi, rakibi yok. Bugün elinden geleni yap. Unutma, bu büyük ustalardan biriyle çalışma fırsatı.
Chris Redford mu? Şu silah bakımı görevine saplanmış kalmış ikinci sınıf teğmen mi? Milli takımı o mu çalıştırıyor?
Aa, şey ya, henüz gitme. Bak, bugün bizim için çok önemli. Eğer Bay Redford bizi onaylarsa işimiz harika olacak. O yüzden burada kal.
Ne olur ne olmaz mı? Şu ezik mi Jane? A- anlamıyorum. Neden onu tutuyorsun?
Jane, buraya geleli daha bir yıl bile olmadı ve bugün çok önemli. Böyle bir riski göze alamayız.
Evet, yerleri süpürmekte ve namlu temizlemekte iyi ama o kadar. Bu işi profesyonellere bırakalım.
Hey, dur. Onu hor görme. Carl bizden biri. Birazcık deneyime ihtiyacı var. O yüzden nazik ol. Ben de Koç Redford'a etrafı göstereyim. Ve unutma, onu etkilemeliyiz. Bu bizim için büyük bir fırsat. Bu bir oyun.
Yerini bil tamirci. Sakın olay çıkarmaya kalkma.
Hedefi bulmak istiyorsan konsantre ol.
Ben profesyonelim. Bir tamirciden tavsiye almam. Yerini bil.
Kaptandan daha iyi bildiğini mi sanıyorsun? <laughs> Burada tek bir atış bile yapmadın.
Senin gibi biri anlamaz ama bu bizim için önemli bir olay. Sakın berbat edeyim deme.
Bu Alex. Atış kulübümüzün kaptanı. Bizdeki en iyi nişancı o.
İzle ve öğren tamirci.
Fena değil.
İyi atış, harika isabet. Hepsi dokuzluk atış. Gerçekten içimizdeki en iyisi.
Ben profesyonelim. Biri var ki hedefi bile denk getiremez.
Kaptan, patron kimmiş göster.
Evet. İzle ve öğren ezik. Sıra sende tamirci. Şu hurdayı tamir et.
Hadi ama tamirci, parlama zamanın geldi.
Parlama mı? Şu ellere baksana. Bu aralar parlatabildiği tek şey silahlar. <laughs>
Carl en havalısı değil mi?
Tabii, eğer altı yaşındaysan.
<laughs> Bu kadar çabuk mu? Hayır, bir şeyi tamir etmiş olamazsın. Peki dürbün nerede? Onun şu küçük el numarasına kanma.
Hey, birazdan yine tutukluk yapar. En fazla üç atış veriyorum.
Carl, şey bir kez daha mı kontrol etsen? Şu anda bozulmasını istemiyorum.
Neden önce birkaç el sıkmıyorsun? Üç atıştan fazla yap, öyle alayım. Beni rezil etme.
Ne? Dürbün yok mu? elli metreden dürbünsüz atış mı? <laughs> Bir şey vuracağını mı sanıyorsun?
Bu mesafeden.
Bu ne böyle? Hedefi tutturdu. Vay!
Orada. Tekleme yok.
Cem'in şansı. <laughs> Zaten sonucunu ıskalamışsın.
Duruşu ve pozisyonu. Kesinlikle profesyonel eğitim almış. Bir yıldır burada. Ben neden fark etmedim?
Acaba gerçekten acemi şansı mıydı?
Bay Redford geliyor. O Chris Redford. Milli atış takımı koçu.
Bay Redford, o bir tamirci. Poligonda bize yardımcı oluyor. Biz asla böyle bir hata yapmazdık.
Sadece bir çöplük böyle palyaçoları işe alır. Ama neyse, belli ki imkanın bu kadar. <laughs> Bay Redford, ayıp ama. Bu yolu sirk gösterisi için mi geldiniz? Gerçekten nişancı kulübünüzün sunabileceği en iyisi bu mu kızım?
Hoş gelmedin Matthew.
Vay be Jane, burası resmen bir çöplüğe dönmüş. Eğer kardeşim şimdi hayatta olsaydı çok hayal kırıklığına uğrardı.
Babam bir kahramandı. Onun adını ağzına alma. Burada ne işin var? Hemen git buradan.
Geldim çünkü zavallı kardeşimi, unutulmuş kahramanı anmak için ve bu küçük mütevazı atış poligonunun ne işe yaradığını görmek için.
Sana satmıyorum. Gidebilirsin.
Gidecek olan ben değilim. Bu, babanın bu atış poligonunu yapmak için aldığı kredi ve araziyi teminat olarak koymuş. Yıllardır sadece asgari ödemeleri yaptın ama faizi sürekli artmakta.
Bu seni hiç ilgilendirmez.
Ben seni finanse eden bankayı satın aldım. Yani artık senin yeni alacaklının.
Seni aşağılık herif. Burası babamın gurur kaynağı ve burayı iflas etmeden asla satmam.
Bu arazinin açık arttırmaya çıkması bir lafıma bakar. Bu poligon benim olacak. Sen ve Tayfan eşyalarınızı toplayıp buradan gideceksiniz.
Matthew, sen bize bunu nasıl yaparsın? Babamın ne kadar çalıştığını biliyorsun.
Ah, bırak artık. Amcanın sana fırsat vermediğini söyleme. Koç Redford buradayken ne dersin? Bunu küçük bir düelloyla çözelim mi? Hazır mısın?
Ne istiyorsun?
Sen kazanırsan poligon senin olacak. Hatta bir tadilat parası bile vereceğim. Kaybedersen Poligon benim olacak. Sonsuza dek.
Anlaştık.
O zaman mesele kalmadı.
Nasıl yani? Kaybedersek kovulacak mıyız?
Merak etme tatlım. Öyle bir şey olmayacak.
Geri adım atma Jane. Redford Bey, milli takımının koçu olarak bu müsabakada hakemlik yapmanızdan onur duyarız.
Tamam, sen hiç merak etme anne. Kar var.
O sadece bizi yavaşlatacak.
Aa, olamaz.
Bunu üç round üzerinden yapalım. İlk tur trap atışı olacak. on beş açık hedef olacak. İstediğiniz silahı kullanabilirsiniz. Biz on beş mermi vereceğiz. En çok hedefi en kısa sürede kim vurursa kazanır.
<laughs> Vay be! İlk turu kaptık. Kaptan Alex burada. Bir zamanlar trap atışında eyalet rekoru kırmıştı.
Lanet olsun. O Nate Foster. B sınıfı bir keskin nişancı.
O sadece bir kovboy. Ne var bunda büyütülecek?
Jane, bu ilk turu bana bırak.
Evet, bunu kesin kazanacaksın.
Pekala çocuklar. A sınıfı keskin nişancı olmasına rağmen trap atışında iki kez A sınıfı nişancı yenmiş.
İki kez A sınıfı nişancı mı?
O trap atışında uzman biri. Belki onu test oyunu için kullanabiliriz. Birinci tur. Kar, sıra sende.
Tamirci o takımda bile değil. Biz kaptanımızı göndersek ya.
Jane, o sadece silah parlatmakta iyi, ateş etmekte değil. Hadi ama, her şey tehlikede burada.
Muhtemelen panikleyecek ve belki de altına yapacak.
Jane, sen ciddi misin? İşe yaramaz birini mi yolluyorsun? Nasıl yani? Takımında sadece ezikler mi var? <laughs> Lanet olsun. <laughs> Nate sadece ısınma turu adamım. Henüz jokerimi bile göstermedim sana.
Nate Foster ısınma turu adamı mı? Bazı A sınıfı nişancılardan daha iyi.
Anlamıyor musun? O işe yaramaz kaybederse Jane bunun sebebinin tamirci olduğunu söyleyecek. Zaten bahaneler arıyor.
Çok şükür ki baban iyi ki burada değil. Senin atış poligonunu batırmanı görmeyecek.
Bizim için ateş eder misin?
Jane, bunu bana bırak.
Bak, dikkatli olmalıyız. Nate'in seviyesini gördün, şikayet etmeyi bırak. Ve her hareketini izle.
Aa, işte planı bu. Jane acemiyi yenecek kadar iyi olduğumu düşünüyor. O ezik cidden Jane'in ona inandığını sanıyor.
Buraya vaktimi boşa harcamaya gelmedim, anladın mı? Şu tamirci bozuntusunu mu gönderiyorsunuz?
Hey tamirci, herkes bir B sınıfı nişancıya kaybetme şerefine nail olamaz. Bunu bir onur say.
Belki sonunda bizi gerçek silahşörler olarak görür.
Oysa sadece silah parlatan bir er.
Kendini gerçekten usta falan mı sanıyor? Jane, emin misin? Karşındaki adam B sınıfı bir nişancı.
Kararımı verdim.
Peki. Yarışmacılar, silahlarınızı seçin.
Cidden düelloya çıkıyor. <laughs> Cesur mu aptal mı bilemedim.
Ben buraya bir acemiyi ezmeye gelmedim. Hele ki silahımı parlatmaktan aciz bir çaylağı hiç. O yüzden buyur prenses, önce sen seç.
Ne? Pompalı tüfek orada duruyor. Oysa tabancaları mı seçti?
Muhtemelen pompalıyı nasıl kullanacağını bilmiyor. O ezik hepimizi rezil edecek. Özellikle de anneni.
Ah hayır. Onu seçmekle hata mı ettim acaba?
<laughs> Güzel. Bunun sıkıcı bir oyun olacağını sanmıştım. Neyse ki bizi güldürmek için bir palyaço seçtin.
Carl, o kafanda neler dönüyor?
Yok artık, ciddi olamazsın. Şu pompalıyı gerçekten almayacak mısın? Narin kulakların için çok mu gürültülü?
Olmaz, bu kadar kolay bir şey için pompalı gereksiz olur.
Oo, sakın seni uyarmadım deme. Buraya bak, tek gözle atacağım. Düşünsene, iki gözüm olsaydı ne kadar çirkin olurdu.
<laughs> Nate Foster. Doldur ve hazır ol. Atış tamamlandı. on beşte on beş. yirmi saniyenin birazcık altında.
yirmi saniyede on beş tane mi?
O mermiyi unutmamış mıydı?
Hayır. O bilerek yaptı.
Bir mermi ayırdı tek atışta iki hedef vurmak için. Bu herif B sınıfı mı? İmkansız. Ben A sınıfı performans görmüş adamım. Bu onlardan biri.
Carl'ın kafasını karıştırmak için yaptı. Onu sinirlendirmeye çalışıyor.
Ne olursa olsun Carl'ın zerre şansı yok.
Bak buraya. Beni hatırlaman için küçük bir hatıra. Rezil olduğun günü hatırlatacak bir şey. Belki de utançtan yerin dibine geçtikten sonra kafana sıkarsın. Ha?
Carl, sıra sende.
Nate Foster bambaşka bir seviye. Bu noktada onun yapabileceği tek şey rezil olmamak.
Hayır hayır hayır. Bırak denesin. Batırmasını izlemek için sabırsızlanıyorum.
Uzun zamandır burnu havadaydı zaten. Birinin gazını alması gerekiyordu. Jane senin ne olduğunu görecek. İşe yaramaz tamirci.
Silahını değiştirmek için henüz geç değil dostum. Hatta görmezden bile gelirim.
Jane, Carl'a bırak desene, zaten rezil oldu. Takım ben sırtlarım. Bir dahaki roundu kazanırız.
Belki de ondan fazla şey istiyorum.
Carl yapabilir. Ona güveniyorum.
<laughs> Şuna baksana. Küçük bir hayranı bile var. Annen sana kötü adamlara güvenmemeyi öğretmeliydi. <laughs>
Carl bana yalan söylemez. O kötü biri değil. Kötü olan sensin.
on yedi mi?
Ne demek oluyor bu?
Şuna bak. Bu ezik aklını kaçırmış.
Gözlerini niye kapatıyor ki?